Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir hoş geldiniz. Bugün yanımda Efe var. Bir yaştan yüz yaş yapacağız.
Evet.
Siz ben ilk yaşı geçtim çünkü ayıp olduğu için arkadaşlar ben de izlemedim. An annem geçti doğrusu.
Hadi başlayalım.
Lan! <laughs> Arkadaşlar.
Oğlum ben o bölümü bir kere geçmeye istemiştim. Toplar kafama geldi böyle. Hep bütün toplar böyle. Araba bizden araba bizden büyük lan.
Evet.
Oyuncak araba.
Evet. Arkadaşlar anneye geldik, inşallah soyulmaz anne.
Evet abi.
Bu ne lan? No.
Not be. Hilesini mi indirdin bunu?
Yo.
Hı. Anne niye İngilizce?
Aha arkadaşlar en güzelli.
Evet bu çok iyi. Oyuncağı parçalayacağız. Oyuncağı yapalım.
Vaza. <laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum oyuncak neyse tamam. O şimdi ölecek o adam.
Arkadaşlar.
Ee, babası ölecek.
Sessiz bilmiyorlar galiba.
Tamam ben artık söyleyeceğim. Hayır oyuncağım. Öldü.
Arkadaşlar izlediğim bir sürü YouTube şeylerinde bunu gördüm arkadaşlar. Ben, ben.
We listen to you, and that's why I'm
Evet arkadaşlar sesini kıstım oyunun şimdi. Ama biraz açacağım. Büyüdü. beş yaşında. beş yaşında benden daha büyük oldu lan bu.
Harbiden ama. Oğlum ben beş yaşında bu kadar bu uzun boylu değildim.
Aa arkadaşlar.
E ben bunu biliyorum.
beş yaşında okula gitmiyordu ki.
Ana sınıfına gidiyordur beş yaşında.
Boylara bak piç.
altıncı sınıf, altıncı ya, yaş altıda ya da yedide.
Dur dur ne diyor?
Milimetre.
Evet arkadaşlar.
Tövbe. Sigara çıkarttı o. O sigara bu ha.
Piç. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ezan okunuyor ya.
Evet. Bu arada ezan okuduğunda sana cevap veririm.
Ha, aha en güzel bölüm.
Ha o tuvalet.
Kanka tuvaletin dışına uçmuş da yani arkadaşlar.
Onu nasıl yaptın?
Evet arkadaşlar. Seslere bakmayın, araba sesi.
Evet. Parkın oradayız arkadaşlar.
Arkadaşlar evde çekemiyorum. Neden diyeceksiniz? Efe'nin annesi kızıyor eve gelmesi.
Evet.
Tek çekelim çekmesine de sarmaz dedim ben de. Ama bunu tek çekeriz. Ah, oldu.
Nikes'landı.
Ah, ah.
Başarımsın.
Arkadaşlar.
Oh, he. Ha, şimdi birinci sınıfa gidebilir.
yedinci yaşımıza girdik. Bu büyüdü mü lan?
Yok büyümedi, elmas aldı.
Aa en güzel bölüm.
yedi yaşındayız. Birinci sınıf.
Join teme. dokuz T L'cik. Aman aman kod kolu.
Ne yaptın lan, aldın mı?
dokuz T L'cik kredi veya banka kartı ekle.
Kod kullansana oğlum.
Ya siktir et arkadaşlar. Normalde benim parmak izimle oluyordu arkadaşlar bu. Ondan dolayı şimdi tuşum kırık olduğu için arkadaşlar parmak izimle yapamıyorum.
Hangi tuş? Hangisi yani?
Bak şuradaki tuş kırık ya.
Hı.
Parmak izim yok. Balık tuttu. Köpek balığı gelsin. Arkadaşlar ben onu yapamadığım için üzgünüm ama arkadaşlar oynadığımızda balinanın içine giriyoruz.
Evet.
Balina bizi alıyor yani küçükleri de.
Aa, şimdi ikinci sınıf, yok ikinci sınıf değil.
Aa!
Şu an ikinci, birinci sınıfı bitirmek üzereyiz.
Arkadaşlar reklamı izletiyorum. Ben böyle bir fişlik nasıl yaparım? Bu internette mi internetsiz mi? Hey dat. Dat.
Ba babanız o.
Biliyorum oğlum dat. Dat'ın İngilizcesini tabi biliyorum. Ne?
Bir de bıyıklı turşu varmış.
Bu ne amının?
Reklamıza izlemeden büyüme öyle.
Aha. Piçin arkadaşlarını yakalıyoruz arkadaşlar burada. Abi.
Bu bölüm kolay.
Şu piçi yakalamak istiyorum.
Evet o çok zor. Onu yakalamak birazcık uzun sürer. Kolay ama.
Bu piç hep fake atıyor arkadaşlar.
Evet. O bizim arkadaşımız kuzen. Evet kazandık.
Oğlum oyna.
Bu ne lan? Ne yazdı lan o? Beef.
Pizza. Burger.
Burger. Beef, et, pizza, burger. Et, pizza.
Yaran daha ne istiyorsun? Tövbe tövbe. Beef.
He, beef. Ber yazdı. Şey lan. Bir
Bir amına koyayım. Cak. Cak.
Turşu yazsana bir turşu mu getireceğiz?
Bunu Türkçe yazabilirsek Türkçe yapalım. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah ya. dokuz yaşımıza girdik.
On ya. Oha lan. Şu an yok şu an
Şu anda bir altmış boyun.
şu an ikinci sınıfı bitirmek üzereyiz.
<laughs> Dur dur. Klon Banana John. John diyeceğim ben arkadaşlar.
İkinci sınıfı bitirmek. Aa, Batman gelecek biliyorum.
Bu piç girerse sikerim ben bunu. Seni sikerim yarram, sen de aynısını giymişsin.
Ee, gidiyoruz. O sırada Batman. Hayır hayır yapmam hayır. Öldük. Ama bu oyun.
Bu nasıl bir beğendirim?
Oğlum Batman'le alakalı.
Batman ne alaka? Bu ne? Arkadaşlar ben şunu geçeyim. Arkadaşlar ben şunu geçeyim. Evet arkadaşlar banana olmamız lazım. Banana. Banana. Orospu çocuğu şimdi çilek olacak arkadaşlar, izleyin. Aa çilek bana gülecek ya. Orospu çocuğuna bak amına koyayım.
Böyle. Oo. Sanki Bonnie'nin jumpers'ını atıyor tutup böyle.
Burada niye Batman gelmiyor?
Çünkü bananasın oğlum, Joker'in düş Joker düşmanı ya Batman.
Güzel ev mi korkunç ev mi? Tabii ki de güzel. Arkadaşlar korkunç ev bildiğim için güzel ev yapıyorum. Orospu çocuğu niye kapıyı kapatıyorsun?
Hangi eve gitsin? Bu eve gitmiş.
Orospu çocuğuna
Alo. Oğlum canım var. Adam.
Arkadaşlar.
O da bal kabağı olmuş. Bak.
Bunu niye Batman sikmiyor?
O bal kabağını kafadan yersen ölür ki zaten.
Harbiden ama. Evet arkadaşlar az önce bir tane oyun.
Evet çok komikti. Topa vuruyor adam, Mısır'a geçti. Sonra gitti Dubai'ye, yüzdü Dubai'de top, sonra da uçtu tekrar.
Ha yüzmeyi bilmiyor. Şu velete bak, bir de bizimkisine bak.
Bizimkisi balina gibi duruyorlar. Oo.
Benden senden nasıl?
Oğlum ayağımıza motoru takıyor, o kadar nasıl hızlı yüzebiliyoruz lan?
Harbiden amına koyayım ya.
E tam şimdi dördüncü sınıfa geçtik.
Ya yeter yeter arkadaşlar.
Ama ben onu küçükken indirmiştim.
Nasıl?
Oyunda böyle zıplama vardı. Zıplay ben, benim en zor zoru vardı bunun, böyle zıplıyorduk. Adam öl, öl, ölmüyordu ama böyle yarış da vardı.
Evet.
Onu kaldırabiliyorduk böyle giderken.
Arkadaşlar. Ya bok gibi oyundan çıkıyor arkadaşlar. Ya nasıl çocuğuna bak amına koyayım ya. Ben bir daha bu oyunu çekmem galiba. Kızı da çekeriz de.
Yaş, yaş yirmide bırakak videoyu.
otuz otuz.
Ha.
Piç arabayı yıkattırıyor orospu çocuğuna bak amına koyayım.
Yıkalan bunu diyor.
Yıkamıyor. <laughs>
Ne yapıyoruz lan, arabaya mı sıçtınız? L yazdım. Bir beklenmedi.
Efe.
Ya bunun babası piç amına koyayım ya.
Kimin?
Bunu. Bunun ismi arkadaşlar bu arada Muhittin, onu söyleyeyim.
Adı Alexander Alnitos.
Tira. Bunun boyu bu kadar uzun mu? Ananın amı.
Oha lan oha. Adam merdiven koyup çıkmış ya da boyu bu kadar nasıl uzadı?
Oyunda araba yıkamak niye bu kadar zor?
Oğlum çünkü su fazla akmıyor öyle.
Ne alaka lan, suya bak amına.
Oğlum gerçekten vurur arabayı çık.
Evet, araba eksik. <laughs>
Tamam oğlum dondu. Eğer suda donuyorsa çıkar. Donuyor.
Zaten öyle yaptım. Araba böyle kalsın diye.
Ya hadi be baba, ne yaptın, arabaya mı sıçtın tuvaletin gelince?
Harbiden öyle yapmış.
Hadi be, hadi be baba, hadi. Heh, tamam.
Allah razı olsun ama. Hey!
Ee, o.
Reklam verecek. O oy!
Tuh! Hayır, bunu izleme, bunu izle, hayır.
<laughs> Bu ne amına koyayım? Arkadaşlar Onur geldi.
Evet.
Evet arkadaşlar Onur geldi, tüm her şey ağzı siktir. Bundan sonra tek şey yapacağım. Zaten her şeyi sallıyoruz amına koyayım. Reklam verecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi başladık yine. Hep duyuyor bu orospu çocuğu da amına. Neyse işlem yapıyorum. Şu orospu keltoş niye koşuyor amına? Bunu bunun tipine bak, orospu çocuğuna bak amına koyayım. Çek ben. Aa Efe geldi arkadaşlar. Lan yerden vursana yumruğu. Orospu çocuğuna bak.
What the f...
Anasını siktiğine bak. Gel gel.
Dövüş mü diyecek? Oğlum yirmide bitir bence video.
Evet arkadaşlar internetsiz devam ediyoruz. İnternetsiz oynanılıyor mu hiç bilmiyorum.
O ne lan?
Fake.
Kavga edeceğim dayı. Ah sıçtın. O ölecek. Oğlum ne yaptın? Yine sen burada söyleyeceksin.
Kırmızıya tutturmam lazım değil mi?
Evet.
Bok gibi vurdum bok.
Olsun. Buna buna. Ee, sonunda öldük. Bir ver ben yapayım mı?
Aha dur dur. Bunu yapacağım mı? Arkadaşlar internetsiz devam ediyoruz. İnternetle oynanıyormuş arkadaşlar, bunu hiç bilmiyordum. Freak.
Ben şimdi iyi yaptım.
Oh, güzel vurdum, güzel vurdum. Ya amma seni sikeceğim. Amına kodum çocuğuna bak amına kodum.
Aa, tamam iyi yine. Ama bir kırmızıyı tutursa.
Kırmızıya tuttursam tamam olur amına kodum. Çok uzak.
Tamam öldü.
Evet arkadaşlar yaptı.
Ya burayı biliyorum.
İdollüğüne bak amına koyayım. Yaptığı şeye bak amına koyayım. on dört yaşına gidiyorum. Play. Amına kodumun kellesine çarpmam lazım. Hmm. Duvarın içinden geçtik amına koyayım.
Niye ki çarptım?
Hep koşuyor piç çünkü.
Oğlum kafası sınıfın içine girdi lan.
Nerede benim aşko?
Oo, I am no. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Ama şu speed oyunu olsa kafayı yerim.
Evet arkadaşlar bak. Go to school. Skip school. Hangisine basın?
Şiku siktir et.
Bu siktir.
Buldum bile. Ne diyorsunuz lan? Bu adamlar galiba Arap.
Niye gel?
Evet arkadaşlar. on altı
Kaç dakika oldu bir göstersene.
on beş dakika oldu arkadaşlar.
Aa, sıçtık, video atamayabilirsin.
Orada bizimkiler tartışırken arkadaşlar bu götlerim atlayacak mı? Dur.
Ayrıldınız mı?
Ben atlamadım. Üç şeyim yoktu ki oğlum benim. Ha siktir, vardı benim üç yıldızım.
Aa,
İki varmış siktir git. Xbox oynuyor. O pisliği yapıyor ya amına koyayım. O gel hangisine bakayım?
tamam.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Siktir git dedi güzeller.
Gorille bir hayat geçirecek mi lan yine? Arkadaşlar.
O goril bizi öldürüyor ki.
Siktir et.
yirmi yaş.
Hmm. Evet arkadaşlar. Sevgili bakıyoruz ama.
Bunu tövbe.
<laughs> Evet arkadaşlar.
What the hell? What is that? Evet de şu erkekle bir hayat geçirsene, arkadaki erkekle. Hayır da oğlum, bir erkekle hayat geçir, ne olacak?
Bu erkek değil ki, bu kız.
Bu bu.
İşte kız.
Kız mı bu?
Evet.
Evet değil mi? What the hell?
<laughs>
Agamızla hayat geçecek. Ne olacak lan, çok merak ediyorum.
yirmi bir olduk. Siktir et şimdi onu.
Ne olacak? Bekle. Ha, internetin yok diye giremiyorum.
Orospu çocuklarına bak amına koyayım sen ya. Evet arkadaşlar, orospu çocuklarına şimdi direkt bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi bizim bloğa geldik. Blokta olduğumuz için çok ses çıkartılacak. Bak amına koyayım. Yarrağımın başı bu odada değil ki amına koyayım ya. Arkadaşlar neyse, ben videoda. Evet arkadaşlar, şimdi bağlandık. Bir saat bunu.
Ne olacak?
Bir saat bunun yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bir saattir bekliyoruz. kırk dört oldu.
dokuz. Arkadaşlar bay bay. Bay bay dediğime bakmayın, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz hızlı dolmaya başladı. İki saattir bekliyoruz değil mi Efe?
Evet.
Oldu. Hadi lan. Arkadaşlar bir erkekle hayat geçiriyoruz.
Uçalım bu.
Eligran Melina.
What the?
Armana Guy.
Doronana.
Bu kız mı?
Ay arkadaşlar.
Re.
Hayatım bok gibi pis çok.
Rupa. Rupa.
İki bir boş. Yüzlük tamam.
Ah, Branga.
Küfür
Mufaha.
Orospu çocuğuna bakın bak. Arkadaşlar bizim kapının önünde. Evet internet. Arkadaşlar ya internet. Olduğu zaman işte böyle oluyor arkadaşlar. Hiç sevmediğim şey ya bu. Neyse arkadaşlar şimdi. yirmi iki yaşına geldik arkadaşlar. üç yıldızımız var. Uf.
Oğlum ben de yüz geçmiştim.
O piçe yazıyoruz. Hello. What? Hop.
What's up?
Öyle öyle. Gel dost. Arkadaşlar telefonu açacak. Ya orospu çocuğu reklam verme reklam.
What the hell?
Arkadaşlar bu ne? What the? Oh. Evet arkadaşlar. Telefonumuzu aldık. Neden mi?
What the hell? Telefon uçuyor.
Arkadaşlar yirmi üç yaşımıza girdik. yirmi beş yaşımızda bitirmeyi düşün. Video bay bay arkadaşlar, bu kadar. Bu orospu çocuğunu hiç beklemem. Hadi bay bay. Hakemlik yapıyoruz. Bu oyunu sevdim arkadaşlar. Gideceğiz. Ne? Hakemlik yapıyoruz. Hakemlik yapıyoruz.
Just for you.
Dur dur. Arkadaşlar şimdi şunu da atlayalım. Hepinize bay bay diyorum arkadaşlar. yirmi üçüncü şeyimiz. Bunun devamını edeceğiz tabii ki de arkadaşlar. Ya tek edeceğim ya da Efe ile birlikte edeceğim. Hadi bay bay.